Bir roman düşünün, sayfalarını çevirirken aslında gerçek bir müzenin koridorlarında geziniyorsunuz. İşte OrhanPamuk'un Masumiyet Müzesi projesi tam olarak böyle bir şey. Hem kalbinize dokunacak bir aşk hikayesi, hem de o hikayenin nesnelerle can bulduğu, İstanbul'da gerçekten de gidip görebileceğiniz bir müze. Peki, bu kadar benzersiz bir projenin tam kalbinde ne yatıyor? Gelin hep beraber bu sorunun peşine düşelim. Aslında bütün mesele tam da bu soruda gizli. Bir tuzluk, eski bir sinema bileti, yüzlerce hatta binlerce sigara izmariti. Yani gündelik hayatta belki dönüp bakmayacağımız bu sıradan eşyalar, saplantılı bir aşkın ve çok derin bir kaybın canlı tanıklarına dönüşebilir mi? İşte bu soru, romanın kahramanı Kemal'in bizi peşinden sürüklediği o duygusal yolculuğun tam da başlangıç noktası. O zaman gelin hikayemizin kahramanlarıyla bir tanışalım. Bir tarafta bin dokuz yüz yetmişler İstanbul'unun zengin, batılı hayat tarzını benimsemiş ailelerinden birinin oğlu otuz yaşındaki Kemal Basmacı var. Diğer yandaysa onun on sekiz yaşındaki yoksul ve uzak bir akrabası olan Füsun. Bu iki insanın yolu kesişiyor ve aralarında inanılmaz tutkulu bir aşk başlıyor. Her şey bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kemal ve Füsun'un Merhamet Apartmanı'ndaki o boş dairede gizlice buluşmalarıyla alevleniyor ama bir sorun var. Kemal bir yandan da Sibel adında kendi sosyal çevresinden bir kadınla nişan hazırlıkları yapıyor. Nişan gerçekleşince de Füsun büyük bir kalp kırıklığıyla ortadan kayboluyor. İşte tam o an Kemal için her şeyin değiştiği an oluyor. Öyle derin bir kayıp hissi yaşıyor ki tam sekiz yıl sürecek saplantılı bir bekleyişin içine giriyor. Füsun gidince sarsılan Kemal, aradığı teselliyi başka insanlarda değil, bambaşka bir yerde bulmaya başlıyor. Füsun'un bir zamanlar dokunduğu, kullandığı, geride bıraktığı o cansız nesnelerde. Bu acıyla başa çıkmanın belki de en tuhaf ama bir o kadar da insani yollarından biri. Romandaki bu cümle, Kemal'in zihninde yaşanan o büyük değişimi o kadar güzel özetliyor ki, artık onun için nesneler, yaşanmış anların ve Füsun'un hatırasının insanlardan bile daha sadık birer bekçisi haline geliyor. Kemal'in bu teselli arayışı, zamanla kontrol edemediği bir biriktirme tutkusuna, hatta daha ötesine geçiyor. O sekiz yıl boyunca Füsun'un ailesinin evine yaptığı ziyaretlerde onlara hiç çaktırmadan küçük küçük eşyaları cebe atmaya başlıyor. Evet, bildiğiniz çalıyor. Bir tuzluk, bir kahve fincanı, bir kibrit kutusu, Füsun'a ait ne varsa onun için paha biçilmez birer kutsal emanete dönüşüyor. Bu durum artık kleptomani, yani çalma hastalığı dediğimiz şeye evriliyor. Ve bu saplantının boyutunu gözler önüne seren belki de en çarpıcı kanıt işte bu sayı, dört bin iki yüz on üç. Bu neyin sayısı biliyor musunuz? Kemal'in o sekiz yıl boyunca Füsun'un içtiği ve üzerinde ruj izi kalmış sigara izmaritlerine tek tek toplayıp biriktirdiği sayı. Her bir izmarit Füsun'un nefesine, dudaklarına dair bir anı taşıyor ve bu koleksiyon Kemal için kayıp aşkının en somut arşivi haline geliyor.
Peki, Kemal'in bu davranışını nasıl okumalıyız? Bu noktada kişisel bir aşk hikayesinden biraz uzaklaşıp nesnelerin o inanılmaz gücünü açıklayan daha derin fikirlere bakmamız gerekiyor. Bu sadece bir biriktirme hastalığı mı yoksa çok daha fazlası mı var? Ünlü düşünür Walter Benjamin, bir koleksiyoncunun sahip olduğu nesneye bir kült gücü yüklediğini söyler. Yani onu kutsallaştırdığını. Kemal'in yaptığı da tam olarak bu. Füsun'un dokunduğu sıradan bir nesne artık sadece bir nesne değil. O, Füsun'un anısıyla kutsanmış, bir nevi fetiş haline gelmiş bir obje. Değeri maddesinden değil, tamamen temsil ettiği o andan, o duygudan geliyor. Kemal için topladığı her bir eşya, Füsun'un gidişiyle oluşan o devasa boşluğu dolduran bir parça aslında. Konuşamayan bu cansız varlıklar, Kemal'in zihninde en canlı anıları yeniden canlandırıyor, onunla kelimeler olmadan bir iletişim kuruyor ve çektiği o derin yalnızlığı, o hasreti bir parça olsun hafifletiyor. Ve işte hikayenin en ilginç, en sarsıcı dönüşümlerinden birine geldik. Kemal'in yıllar boyunca gizli saklı, utanç duyarak biriktirdiği bu son derece kişisel koleksiyon nasıl oluyor da herkesin gezip görebileceği bir müzeye dönüşüyor? Başlangıçta Kemal, topladığı bu eşyalardan utanan, onları gizleyen bir koleksiyoncu. Fakat Füsun'un trajik ölümünden sonra bu utanç duygusu yerini bambaşka bir şeye bırakıyor, bir amaca. Artık o, koleksiyonunu gururla sergileyen birine dönüşüyor. Yani o özel, hatta patolojik sayılabilecek saplantı, onların aşkını sonsuza dek yaşatacak bir kamusal sanat eserine evriliyor. Füsun'un ölümünden sonra Kemal, bütün hayatını onların hikayesinin asla unutulmaması için bir müze kurmaya adıyor. Füsun'un ailesinin Çukurcuma'daki evini satın alıyor ve yıllarca biriktirdiği o binlerce nesneyi romanın seksen üç bölümünün her birine karşılık gelecek şekilde tasarladığı vitrinlerde sergilemeye başlıyor. İşte bu gördüğünüz karelerde o gerçek müzeden. Orhan Pamuk'un bu sözü müzenin ardındaki o muhteşem felsefeyi özetliyor aslında. Pamuk, bu müzeyle zamanın o soyut, akıp giden halini adeta donduruyor ve onu içinde yürüyebileceğimiz, gezebileceğimiz fiziksel bir mekana dönüştürüyor. Her bir eşya zamanın içinde donup kalmış bir ana dönüşüyor. Ama durun, bu müze sadece Kemal ve Füsun'un aşkına adanmış bir anıt değil. Bundan çok daha geniş, çok daha derin bir anlamı var. Bir şehrin, bir kültürün ve bir dönemin portresi aynı zamanda. Bu vitrinlere baktığınızda aynı zamanda bin dokuz yüz yetmiş beş ile iki binli yıllar arasındaki İstanbul hayatının da bir arşivini görüyorsunuz. O dönemin gazoz şişeleri, kibrit kutuları, sinema biletleri, kıyafetleri, bütün bu gündelik şeyler üzerinden müze bize bir şehrin ruhunu ve o dönemde yaşamış insanların gündelik hayatlarını fısıldıyor.
Antropolog Edward T. Hall'un bu sözü müzeyi daha da geniş bir çerçeveye oturtmamızı sağlıyor. Masumiyet Müzesi'ndeki bu nesneler koleksiyonu aslında kültürel bir iletişim biçimi. Bize kelimeler olmadan sadece şeyler aracılığıyla bir toplumun, bir dönemin ve elbette büyük bir aşkın hikayesini anlatıyor. Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir an için durup düşünün bakalım. Sizin hayatınızdaki o mutlu, hüzünlü ya da asla unutamadığınız anların tanıkları hangi nesneler? Eğer kendi kişisel, kendi masumiyet müzenizi kursaydınız, o vitrinlerde neler olurdu? Hangi şey sizin hikayenizi en sadık şekilde anlatırdı? Sanat, aşk ve kültüre dair bu gibi derinlemesine analizler hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki anlatımda yeniden buluşmak üzere.